Gel bakalım. Seni tebrik ediyoruz. Şöyle gel. Bunu da alıyorsun. Böyle bir fotoğraf alıyoruz bak seninle beraber.
Canlı
Tamam, sen yerine geçebilirsin. Biraz daha.
Aferin sana ya.
Karneyi gururla kaldırıyor.
Hadi bakalım. Vekilimizi diğer müdür
Yani Kütahya, AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir. Müdürümüz. Sayın Müdürüm, buyurun.
Raşit Küçükkarnıcı, Tavşanlı İlçe Milli Eğitim Müdürü. Sizleri zaman zaman ziyaret ediyoruz zaten, görmüşsünüzdür.
Tanışalım. Olur mu?
Hemşire.
Ben jandarma olmak istiyorum.
Jandarma.
Ben olunca
Polis. Polis.
Ben
Doktor.
Futbolcu.
Büyüyünce olabilir.
Mimar.
Mimar.
Ben
Futbol. Var var, futbolcu değil o. Vallahi futbolcu.
Diş doktoru olmak istiyorum.
Diş doktoru. Harika.
Ben Emre Kahramansa savcı olmak istiyorum.
Savcı.
Ben Abdülkadir Şahsen çiftçi olmak istiyorum.
Çiftçi olmak lazım.
Geleceğin en önemli mesleklerinden bir tanesi çiftçi.
Cihan Alparslan, Cihan.
Bugün sizleri karne günü olması hasebiyle ziyarete geldik. Sizlerle birlikte hasbihal edelim, sohbet edelim diye. Kaymakam Bey sizlerle sohbete başlasın, devam edelim.
SBS'den veteriner olmak.
Ama gençler, ben önce kısaca ilçe kaymakamıyım. Kaymakam nedir biliyorsunuzdur. Detaylıca açıklama yapmıyorum. Sizle tanışacağız.
Marangoz.
Marangoz.
Evet.
Savcı.
Ayşegül Adıgüzel aynı zamanda burslu ve okul birincimiz şu anda not olarak.
Hangisi?
Ayşegül mesela bak Ayşegül.
Evet, doktor.
Evet.
Başaracak inşallah.
Bravo. Maşallah. Bravo.
Tebrik ediyoruz sizi.
Avukat.
Avukatın sesini daha fazla. Hazır önünü açmışsınız gel arkadan.
Hazır işte devam. Benim kantin almışsın.
Şöyle karneyi sana vereyim şöyle.
Bak şu abiye bak.
Ekrem Esat.
Şey, karneyi.